Çiftime.
Ama niye onun hepsini ödettireyim? Yani o zaman ona yıkılmak olmuyor mu o? Yani her şeyi o ödesin. Ben, ben ödettirmek istemem yani. Çünkü o da onu çalışarak kazanıyor. Ben de çalışarak kazanıyorsam o zaman beraber olması gerekmiyor mu? Niye ben onun e, ödediği bir yerde?
Valla
Yani o karı kocalıkta tamam ama bence
ha, karı koca biz, bizde öyle mesela. Bizde bir tek hesap vardır. Tek bir hesap.
ya olabilir ama
O hesapta bütün kazandıklarımız toplanır. O da eşimin hesabıdır.
Oradan harcanır.
Evet. Onda bir kart, bende bir kart vardır tabii.
ama sen de kazanırsın sonuçta, değil mi?
Ortak hesabınız mı sizin?
Evet, ortak
Çift
E tamam
hesabımız var.
imzalı.
işte aynı, ben onu diyorum işte.
Çift, çift imzalı değil, tamamen eşimin üstüne. Ee, ama iki kartı vardır onun. Bir yedek kart daha çıkartabiliyorsun ya. İkimiz de o hesaptan alışverişimizi yaparız.
Şimdi ortaklaşa bir ev satın alsanız yarı yarıya mı alırsınız?
Paramızı çekeriz.
Sen de düşün Seren.
Ee,
Ben eşim alsın isterim.
O üstüne alsın mesela.
Siz belki bunları benim abarttığımı düşünüyorsunuz ama ben tamamıyla kendi düşündüm.
Yok, benim senin annenle bir görüşme lazım. Nevin Hanım bir <laughs> müsait zamanınız var mıydı acaba?
mesela eşim mesela eşim araba aldı, benim üstüme yaptı mesela.
Ay.
Ben hiç böyle bir talepte bulunmadım.
O jest yapmış sana.
Ama ev alsa eminim evi de
Aferin. O olabilir.
Zaten evlendikten sonra alınan şeyler zaten yarı yarıya, Allah korusun yarı yarıya.
benim üstüme yapar. Evet.
Ev alınsa yarı yarıya yapar mısınız?
Allah korusun. Ben yaparım. Ben kendi paramla da alsam yaparım.
Ev aldınız ikiniz beraber üstüne yaparsın.
Evet yap, yani ortak.
Nevin Hanım çok acil yani gitgide.
O yüzden annem hiçbir şey vermez bana. <laughs> Ama hayır ya niye? Bak bir şey sana size söyleyeceğim. O bütün sihir gidiyor. Öyle olursa birbirine daha çok sarılır, sarılırsın. Seni seven bir kadın, sana her şeyini veren bir kadın. Yani ben bunları hep düşünüyorum gerçekten. Bu, bu...
Her şey iyi giderken tamam da.
Tamam da hayat risk yani. Her şey olabilir. Ben de onun için bir riskim o zaman.
O zaman kendi kazandığını risk edeceksin, anneciğininkini değil.
Mesela şöyle bir şey diyeyim ben sana. E, diyelim ki
Annem dinliyor bunları biliyorsun.
Evet.
<laughs> Dinliyor şimdi akşam.
şimdi mesela eşim e, bir ev aldı ve kendi, ben buna bozulmam ki.
Anneninkini. Kendi üstüne aldı.
Kendi üstüne aldı. Ben buna hiç hani kafamı sıkmam yani, hani e, aldı yaptı.
Aynen.
Evlendikten sonra mı aldı?
Ev, evliyiz şu an mesela. Çok iyi.
Evlendikten sonra aldı evi.
Evet. Hani evlenme, hayır, yani kendi kazandığı parayla gidip alabilir kendi üstüne.
Ama kendi kazandığı parayla aldı değil mi? E, alabilir yani.
Aa bak benim üstüme yapmadı görüyor musun falan diye ben hani şey yapmam.
Evet. Zaten sizde sizde çocuk var.
Evet.
Ee, çocuk var. Ee, arkadaşlar her şey zaten güzel giderken canını ver yani, değil mi?
E, öyledir.
Aynen yani.
Ciğerini al,
Aynen.
Evet.
önüne koy.
Evet.
Yesin, kebap yap yani.
Aynen. Aynen.
Anladın mı? Yesin. Ama işler zaten tersine döndüğü zaman o e, şeyler başlıyor. Savaşlar başlıyor. Mesela benim böyle çok yakın bir arkadaşım vardı. E, karı koca beraber çalışıyorlar. Adamın on lirası var, kadının doksan lirası var. Bir ev alacaklar. Ben diyorum ki Seren'e söylediğim gibi e, e, evi beğendiler, alacaklar. Ona ben tabii git kendi üstüne yap demiyorum. Adamın on lirası, kadının seksen lirası var. E, doksan lirası var. yüz liraya ev alacaklar. E, telefonda ihsas etmeye çalışıyorum. Çünkü e, hep gördüm, siz de görmüşsünüzdür yani. Sonra e, şey oluyor, sorun büyüdüğü zaman iş iyicene tatsız oluyor. Ona dedim ki, aa sen yarın saat kaçta gidiyorsun tapuya dedim. Duymamazlıktan geldi. Bir kere daha söyledim. Sonra bana dedi ki, sen bana ne demek istiyorsun dedi.
O benim canım dedi. Ben uyurken onu yemek istiyorum dedi. Kolunu koparıp bonfile yapıp yemek istiyorum dedi. Onu o kadar çok seviyorum dedi.
Bak.
Sen dedi kocana güvenme. Git evi beraber ortak yapın mı demek istiyorsun bana dedi. Ben de dedim ki özür dilerim, onu demek istiyorum. Aradan zamanlar geçti. Adamın hayatına birisi girdi. Bir karışıklık, bir şeyler oldu.
Ya kadın girince tabii işte başkası başka kadın.
Ve ayrılmaya karar verdiler. Ayrılmaya karar verdiler. Karar verince Seren ev sorunu oldu.
Hmm.
Hmm.
Başka bir kadın olduğunda oluyor bunlar.
Tabii.
Adamın üstünde çünkü ev.
Tabii.
Bir kadının kendi parasının olan.
Ama o da
doksan. Yok yok. Hem bir televizyon programında hem ben arkadaşım diyorum.
vallahi ya.
Hiçbir erkeğe benim ağzımdan böyle bir şey çıkmaz. Bir, bir şey dememekte. Üstünde kaldı bir şekilde ama o, o kelime biraz e, kadınlar için de bazı şeyler ağır, erkekler için de bazı.
Ya ama eğer o hayatını paylaştığı bir kadına, şimdi ben ev yapacağım.
Başkasına ait bir şeyin adını biz koymayalım yani. Hani olsun olsun. Şimdi ben benim arkadaşım diye anlatıyorum. Bana ait bir şey olduğu için hani adını koymayalım yani.
Ya biz bunu yapan adamlar öyle. Yani şimdi ben bu kadar hayatımı, zamanımı geçirmişim.
Evet.
Sen giderken başka bir kadının lafına bakıp da eğer o eşini mağdur ya da neyse ayrıldılar.
Başka bir kadını unut, başka bir kadını unut, ayrıldılar. Diyelim ki şu çöpten ayrıldılar ama ev sorun oldu işte.
O hiçbir şey vermiyorsa, sıkıntı yaratıyorsa
Vermiyor diye bir şey yok. Ev sorun oldu. Bak tam anlatıyorum.
ya da sorun oluyorsa, adam sorun yapmıyor mu bunu sonuçta?
Evet. Ama evet ama adını koymamak lazım. O şey harfi çok ağır bir şey.
E, ağır olsun abi, öyle adama da o hak ediyor yani, öyle tipler.
Kimseye kimseye dememek lazım yani. Ben bana ait kabul etmem yani. Benim arkadaşım veya
Ben derim valla.
Ne o?
kabul etmem yani.
Yani şu, o adamlar da o kadını mağdur bırakan adam onca zaman hayatını geçirecekti.
Kadın evet. Mağdur falan değil. Kadının zaten başka varlıkları var.
Neyse işte yani bu
Hani bir olayı böyle
Ama şöyle bir şey.
parayı güdüyorsa.
anlatınca güzel güzel konuşmak lazım. Yani şey e, ne derler adı e, o şey harfi çok e, ağır bir şey. Onu e, başkasına ait bir hikayede hani ben kendim kendi adıma hiç kullanmam. Çok ağır bir şey bana.
Ben o hikayeyi o tip adamlar için söylüyorum. Yani bunu kalkıp da karısını bu şekilde eğer sorun yaratıyorsa ve e, o kadın içinde bu kadar zamanlı hayatını gün geçiriyorsun ya.
Evet yani sonuçta kaç yıllık, yani şöyle, yani insan kaç yıl, ben gene
Kaç yıllık bir
Çok uzun yılları
söylüyorum yani
ya adam
yoktu.
ne kadar yani?
Ee,
Ben beraber mi çabalamışlar?
altı, altı buçuk sene falan. Hani böyle on yedi yirmi seneler falan diye yani.
Beraber, tamam, beraber çabalamışlar mı o evlilik için, o hayat için?
o ev için
Mücadele ev, yani o ev için mücadele etmişler mi beraber? Yani beraber mi bu evlilik bir e,
beraber mi aldılar o evi yani?
E, anlattım ya işte.
Aynı parayla. Ha.
Kadının doksan lirası var, adamın on lirası var diye anlattım ya.
e, o zaman
Ya
Yani para kadının da.
işte adamın ayrılırken o zaman
Ama hayat işte kim kime neler getiriyor. O ilişki içinde adam değişiyor. Ben ne değişen insanlar gördüm.
değişiyor mu? Ne yapacaksın o zaman?
Kadın değişiyor.
O zaman hem yani ben yaptım hem ağlarım hem giderim o zaman
Aynen öyle yani.
değişen kadın da ha?
olacak.
Evet.
Hem ağlarım hem giderim.
Değişen kadın da var.
Ben yaptıysam bunu, ben yaptıysam bunu, ben verdiysem, ben bunu baştan kabul ettiysem, eğer o adam bana bunu yaptıysa evet yanlış yapmıştır.
Değişen kadın da şerefsizdir adam ha? Tabii.
Onu yapmaması gerekiyor. Ama o yanlış yaptı. O zaman derim ki yani evet tamam bunu ben yaptım yani. O adama sinirlenirim.
Evet.
Tabii ki hırslanırım.
Aynen öyle. Ben de işte bırakır giderim, anladın mı?
Ama giderim yani.
Giderse gitsin yani.
Aynen.
O onun affedersin şerefsizliğidir derim ben.
Yani hayır çünkü ne olur diye ben yaptım bunu derim. Yani evet.
Anladın mı?
Yani ben yani ne derim bilmiyorum ama e, derim ki bunu ben yaptım yani.
Hah.
O zaman hiç kimseye kızma şeyim yok dersin yani.
Aynen öyle.
Çünkü ben bunu yapmaktan alıkoyamayacağım kendimi gene. Anladın mı? Yapacağım yani. Ya öyle hissediyorum. Öyle samimi olduğumu düşünüyorum. Anladın mı?
İçinden nasıl geliyorsa öyle hareket et.
Öyle. Yani.
Sonra hayat senin önüne neyi getirirse ona göre bakarsın.
Aynen. Çok da düşünecek zamanımız da yok bence yani.
Aynen öyle.
O yüzden de diyor ki günlük hayatta sizi rahatsız eden davranışları var mı diyor. Mesela <laughs> Sema'ya soralım. Düne kadar size sevimli gelen her davranışı e, ilk sihrini yitirdi mi diyor. Evet, sihir bazen kaybedebiliyor. Hemen arkasına bakalım.
Bazen değil, hemen kayboluyor zaten. Bir süre sonra kayboluyor.
Hı hı. Her gece horluyor.
Neyin? Sihiri mi?
Evet.
Kalp.
Yani o günlük davranışlarda horlamak varmış mesela. Her gece horluyormuş.
İlk anlarki ilişkide ilk anlarında yaşanan o büyü sihir var ya, o hani senin tarif ettiğin böyle canım cicim mucuk mucuk durumlar falan, böyle hiçbir şeyini görmezden geliyorsun. Her şeyi çok tatlı geliyor falan. Sonra ilişki başlayıp uzadığı zaman her şey çok sevimsiz gelmeye başlıyor diyor burada.
Karşındaki insanın davranışlarıyla da tamamıyla değişebiliyor bakma sen.
Tabii.
Yani gidip mesela sarılmak istiyorsun ama sonradan sarılmak istemiyorsun mesela.
Hı.
Yani onun davranışlarıyla da alakalı falan olabiliyor işler. Bak şunu okuyayım hemen. Diyor ki her gece horluyor, siz de uyuyamıyorsunuz onun diyor horlamasından. O size diyor sabah aynanın önünde uzun süre oyalanmanızdan şikayetçi diyor. Evet, erkekler yani niye bu kadar uzun hazırlanıyorsun, niye bu kadar çok uzun aynaya bakıyorsun falan diyorlar genelde.
Evet, beklemekten hoşlanmıyorlar.
Ee, o, niye?
Hiç hoşlanmıyorlar. Hiç hoşlanmıyorlar.
Neden? Onlar da bakıyor, onlar da süsleniyorlar yani.
Sen hiç erkeği bekliyor musun? Beklediğin oluyor mu? Yoksa senin bekliyorlar.
Ben hadi hadi bakıyorum, bakayım.
Kendimizle yüzleşelim.
Şöyle.
Vallahi ben bekliyorum. Ama söylenerek bekliyorum.
Bekliyorsun.
Evet ama şöyle oluyor. Ben de çabuk çabuk diyorum, hazırlanıyorum. Sonra o çabuk hazırlansın istiyorum. O hazır oluyor. Sonra ben muhakkak bir şey çıkarıyorum. Unuttuğum bir şey oluyor.
Tabii, aynen.
Benden dolayı geç kalınıyor. O zaman kızabiliyorlar mesela. Bunlar bir şey mi Allah aşkına? İyisi mi siz bazı alışkanlıklarınızı diyor ilişkinin başında birbirinize anlatın. Ve gelecekte büyük sürprizlerle maruz kalın. Bu saçma.
Ne yani?
Ayrıyeten hor, horlamanın horlamanın da hayır, horlamanın çaresi var yalnız.
Abi ben horluyorum mu diyecek şimdi? Horluyor işte, ne yapacağız?
Yani e, uykun hafifse horlama seni çok rahatsız edebilir. Şimdi ameliyat ediyorlar. Küçük diline bir çıt koyuyorlar, bir pıt koyuyorlar. E, çünkü küçük dilin çarpımından uyuyamıyorsun. Dolayısıyla onu hallediyorlar şimdi.
Çok yorgun oldukları için mi horluyor erkekler?
Eskisi gibi değil. Kimisi yorgunluktan horlar.
Kimisi de bir, bir rahatsızlık bu.
Kimisi boğazı doludur ondan horlar.
Hmm.
Kimisi yastığından horlar. Ama genel olarak erkekler kadınlara göre daha fazla horluyorlar.
Daha, daha yüksek sesli.
Ama bu arada ne kadın ne erkek horladığında kabul etmez. Sor, kimse horlamıyor yani.
Niye? Şey Kaya sesini almıştı Hülya.
Ay evet ya.
<laughs> Hatırladınız mı horlarken?
Ben de horluyormuşum.
Amerika'da mı gitmişlerdi?
O küçücük, o küçücük burunlu kadından nasıl çıkmıştı o ses? O bence şakaydı.
Yorgunluktan olabiliyor.
Ha?
Çünkü aslan kükrüyor gibiydi.
Hayır ya, almış. Hayır, almış almış doğru.
Yok ya,
Piku, bau, bau
Çok hızlı tüy ya.
yorgunken, yorgunken herkes
diye.
Bunlar olabilir ya.
horlayabilir ya.
Ben size bir şey söyleyeyim. Yani bu, bu adama nasıl dersin ki horlama veyahut da horlamandan rahatsız olma. Ömür geçireceksin.
Ay çok yakışıklıysa horlasın.
Adam her türlü Hı?
Çok yakışıklıysa horlasın.
Yani her türlü rahat olmaları gerekiyorlar.
İyi bir adamsa da horlasın.
Horlasın aynen.
Ama siz de delirdiniz var yani. Adamla evlenmişsiniz yani. Adam horluyor. Ne yapacaksınız?
Yok bir şey demiyoruz, horlasın işte diyoruz.
İstediği kadar horlayabilir. Horlasın, istediğini yapsın.
Yakışıklıysa, iyi adamsa horlasın diyoruz.
Peki senin uykun hafif, uyuyabiliyor musun yanında avazı çıktı kadar bağıran bir adam kükrüyor yani.
Ben zaten uyumam, uyumak...
Safari'de gibisin. Bir aslan kaplan.
Uyumak değil, seyrediyordur o.
Ne?
Ha?
Seyrediyorsundur.
Ben mi söylüyorum?
Ha.
Sen iyice beni aptal aşık falan zannediyorsun yani. Hiç alakası seyrettiğim falan.
Kimi adamı mı seyrediyor adam horlarken?
Ha.
Hayır canım, ya da yatarken seyrediyordur mutlaka.
Yok. Ah.
Seyretmez misin hiç?
Yani seyretmiyorum.
Ha, tamam.
Allah Allah, seyretmiyorum. Evlendikten
O neden biliyor musun? Onu seyretsin istiyordur.
<laughs> Onu da istemiyorum.
Olabilir.
Ay sizin benim aklımdakiler. O, yani seyretmek istemiyorum. Düğün parkıma uyumak istiyorum.
Daha kimse kimseyi seyretmesin.
Evlendikten sonra çalışmaya devam eder misiniz diyor. Bak bunlar hep de dediğim konular aslında. Bu konuyu önceden konuşmakta fayda var diyor.
Tabii ki.
Eğer birlikte olduğunuz kişi sizi çalıştırmak istemiyor ancak siz bunu istiyorsanız onunla savaşmak yerine aile bütçesi ve kendinizi geliştirmenin önemi açısından çalışmanın faydalarını anlatılıyor. Kesinlikle katılıyorum.
Kadınlar mutlaka çalışın.
Kesinlikle çalışmalı
Çok önemli.
Çok önemli.
kadınlar.
Zaten çalışmamak da ayıp artık.
Kesinlikle. Aynen.
Bir, cahil kalmak çok ayıp artık. İki, çalışmamak çok ayıp.
Ne zaman ne olacağı hiç belli olmuyor.
Ayrıca da kendine saygının açısından ya.
Tabii.
Yani niye o adamı evde bekleyeyim de şunu alsana diyeyim ona.
<coughs> Aynen öyle.
Bir dakikalık
<laughs> Bir dakika parmak kaldı.
sonra buradayız. <laughs>